Toplamda 180 dekarlık alanda teknoloji geliştirme bölgeleri.
Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi ile Bilim Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü'nün sürdürülebilir kalkınma için sanayi koçluğu projesi işbirliği protokolü düzenlenen tören ile imzalandı. Antakya'da bir otelde gerçekleşen imza töreninde konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Hatay'ın tarımı, sanayisi, ticareti, turizmi ve tüm değerlerinin bir araya gelmesiyle yıllık gayri safi yurt içi hasılasının 2012 yılı sonu itibariyle yaklaşık 15 milyar dolara ulaştığını, ihracatının da yaşanılan tüm sıkıntı ve olumsuzluklara rağmen 2013 yılını az da olsa büyümeyle kapattığını ifade etti. Kentin sahip olduğu tüm dinamiklerle yeraltı kaynakları, yerüstü zenginlikleri, insan kaynakları ve konuşlandığı coğrafya itibariyle de çok daha fazla katkıda bulunabilme potansiyeli taşıdığını kaydetti.
Hatay'ın başta sanayisi, ticareti olmak üzere tarımı, turizmi hepsi adeta yaydan fırlamış gibi bugünden de altyapısının hazırlanmasıyla, desteklenmesiyle beraber çok çok daha iyi noktalara gelecek ve ülke ekonomisine çok daha fazla katkılarda bulunacak.
Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder de üniversitelerin eğitim ve öğretim görevi yapan, bilim üretme ağırlıklı, yayın çıkarma ve dünya bilimine katkıda bulunmayı hedefleyen kuruluşlar olduğunu, sanayinin ise bilimin çıktısı olan teknolojiyle çağın ve tüketicilerin beklentisini karşılayan bir üretim üssü olduğunu kaydetti.
Üretimin gereği olarak bu ikili iletişimin karşılıklı olarak ve kesintiye uğramadan sürekli bir şekilde sürdürülmesi, sürdürülebilir kılınması gerekmektedir.
Bilim Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Lokman Yeşilkaya ise sürdürülebilir kalkınma için sanayi koçluğu projesinin kamu kuruluşları ile sanayi, ticaret ve hizmet sektörleri arasındaki işbirliğini teşvik etmek, üniversitenin bilim, teknoloji ve insan kaynaklarına dair birikim ve tecrübelerini özel sektöre aktarmak ve uygulanabilir sonuçlar elde etmek amacı ile Mustafa Kemal Üniversitesi, Üniversite Sanayi İşbirliği Geliştirme Koordinasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi ile müdürlükleri tarafından oluşturulacak çalışma gruplarınca yürütüleceğini ifade etti.
Bu hedeflerimize ulaşabilmek için tabii ki tüm devlet nezdinde olsun, kamu kurum ve kuruluşları nezdinde olsun her aşamada destekler sağlanmaktadır. Bu aşamalardaki desteklerden bazılarında %100 hibe desteği, bazılarında %75, %50 veya düşük faizli kredi imkanları ile yatırımcılarımıza destek ve teşvikler sunulmaktadır.
Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Selahattin Eskiocak ve İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz'ın da hazır bulunduğu toplantıda yapılan konuşmaların ardından Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz ve Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder projenin işbirliği protokolünü imzaladı.